Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City nereden devam ediyoruz.
GTA Vice'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar karşımda görüyorsunuz yeni introsu çıktı bu arada. Bu arada yanlışlıkla geçeyim, bir şey olmaz. Evet.
Şimdi en son biz nerede kalmıştık?
En son şu kayıtlı bölümünü açayım.
Tamam, Coliform'de bakayım. Oldu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar GTA Vice City videomuzu seyrediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bu arada 189 abone olmuşum. Son izlenme saatimde 47'ye yükselmiş 12 ayda. Sizden ricam bu sene sonu içinde, bu yıl sonu içinde, yani aralığın sonuna kadar videolarım izlenme saati 12 ayda 4000 saat gerektiriyor. 500 izlenme yaparsak arkadaşlar ne mutlu bize. Hatırlarsanız polis olmuştu Lance Vance'de Tommy. Şimdi Vercetti konak görevlerini bittiğinde siz de biliyorsunuz. Şimdi neyde kaldık? Kuru kafayla taç görevinde kaldık. Hadi kuru kafadan devam edelim o zaman.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim bu arada 2 dakika.
Takılmıyor değil mi?
60 FPS söylüyorum arkadaşlar. Bunu local'ın istediğim kadar açabilirim arkadaşlar. 60 FPS destekliyor bende.
1980'i kapatma.
Kapatmayacağım. Bakın Locker'ı açtım şu anda. Locker'da kasma var mı? Bak Locker'da kasma yok arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Tamam, oynayalım öyle o zaman.
60 Locker'ı açtım.
Ses sistemin konferansına gitmesin bence.
Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor.
Ya bilemem ama başlangıcında şey yapmıştı bir keresinde ben GTA çekerken.
Bir saniye arkadaşlar. Bandicam'ın şundan göstereceğim.
Tamam ses. Tamam gitmiyor.
Tamam, ses geliyormuş.
Tamam başka basmayacağım.
Bakın arkadaşlar FPS Locker'ı açtım. Azıcık kasma var. Görüyorsunuz değil mi?
Ha, Bandicam açtım.
Yok, FPS Locker'ı açtım ben ya.
Yanlış sokaktan gidiyorsun.
Hayda.
Yanlış sokak.
Arada olabilir arkadaşlar bu takılma.
Ben açtım mesela. Tamam daha iyi bir daha şey.
Niye bu yollar böyle ya kötü gösteriyor şu anda? Vallahi arkadaşlar oynarken Vice City'yi abicim bir araba sürmeyi öğrenin artık yani.
Ne yok.
Bu Vice City'deyiz arkadaş. Kaçıncı yüzyılında yaşıyoruz biz ya?
Vallahi başka programla yapmıyoruz arkadaşlar. Bir tek Bandicam'la yapıyoruz. Çünkü Bandicam olsun, Action Loader olsun bizim bilgisayarımızı destekliyor. O bizim bilgisayarda çok kötü kasar diye yapmıyoruz. Bandicam daha felaket kasıyor. Hiç göremiyorsunuz zaten.
Şu anda evet bu GTA 5'te de o abicim yani yıl olmuş 2022 Vice City'nin böyle grafikleri kasar mı direkt ya? Yani arkadaşlar GTA 5 oynarken aynı bunun gibi oluyor ama böyle harita bug'a giriyor. Aynı şekilde video çekerken de.
Evet. Şimdi bu kuru kafa görevine gidelim bakalım. Kuru kafa görevi ne istiyor?
Kusura bakmayın arkadaşlar, Vice'de böyle takıla takıla oynayacağız.
Evet.
Yapacak çare yok.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani siz izlemeye çıkıp gidiyorsunuz yani bu ne böyle rezalet diyorsunuz. Ama kusura bakmayın arkadaşlar. Güzel bir bilgisayar olduğu zaman bir bilgisayar evet daha iyi çalışacağını ben de eminim, umuyorum.
Daha eşit açacak. Arkadaşlar sonra yakında GTA 3'ü başlayacağız. Daha başlamayacağız GTA 3'ü. Çok yakında başlayacağız. Değil mi?
Çok yakında demeyelim. Söz veremem. Şunu bir hayırlısıyla bir bitirelim. Yani oyalanmadan giderse.
Oyalanma gidiyorum. Ama pardon abicim, yanlışlıkla çarptım.
Dön.
Tamam, bağırmadan söyleme.
Ha, tamam, bu göreve gidelim. Bu tekne göreviydi.
Evet bakalım.
Bunu yaparsın.
Tamam, bu da kalsın. Tommy gel bakayım, yakışıklı Tommy.
Şunu artık bir yapalım. Onu arkadaşlar videosunu seyretmişti. Geçebilirsiniz. Onu siz seyretmiştiniz arkadaşlar videosunu. Biz onu şimdi es geçeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi ufak bir şey daha söylemek istiyorum. Dediğim gibi şu an 189 aboneyimiz. Evet, 189 aboneyiz. Benim son 12 ayda 4000 saat gerektirirken 47 saat, 47 izlenme olmuş. 47 saat. 4000 saat yerine 47 saat. Sizden ricam arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bu aralığın sonuna kadar, bu yıl sonuna kadar yani Ekim, Kasım, Aralık. Şu 3 ay içerisinde 500 izlenme saati yaptırırsınız. Videolarımı çok sık izlerseniz arkadaşlar size gerçekten çok teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlar seyredin.
Aynen öyle.
Gerçekten beni bir mutlu etmiş olursunuz. Bakın 133 tane videom var. 47 izlenme alıyorum ya. 12 ayda 47 izlenme. İzlenme süresi saatim hep düşüyor veriyor. Lütfen arkadaşlar beni takipte kalın. Tamam, 4000 abone çok, ay 4000 saat izlenme olmayacak hemen bir anda. Ama 500'e çıkartmanızı tavsiye ederim.
Bu arada oyunun niye sesi gelmiyor? Bir dakika, niye sesi gelmiyor?
Ben dikemden geldim. Ha, geldi.
Ha tamam, şu an geldi evet. Ya arkadaşlar geç açıldı, kusura bakmayın.
Evet.
Önemi yok zaten.
Görev çıkmadı.
Nasıl lan görev çıkmadı? Çok ilginç. GTA tarihinde görev çıkmadı. Acaba şeyi mi alacağız acaba? Bir dakika. Görev çıkmadığına rağmen. Haiti'nindeki şeyi mi alacağız illa biz? Tekne bot.
Oğlum çıkması gerekiyor. Çıkmadan nasıl alabiliriz?
Biz bot görevini yaptık mı acaba?
Yok.
Yapmıştık, bir dakika. Biz bir araba almamız lazım, bir dakika, bir saniye. Ya bilmiyorum arkadaşlar, o en son yapmıştık biz oyunu. Allah Allah, niye böyle çıkıyor ya? Ben de anlayamadım ya. Acaba kıyafetleri mi giysek acaba?
Kıyafetleri giysene, geçti.
Dur oradan bir kıyafetleri giyeyim. Bu arada arkadaşlar Rockstar'ın yapmış olduğu bir hata var arkadaşlar. Madem GTA'yı çıkartıyorsun da niye böyle yolları yapıyorsun? Şuradan alayım şu kıyafetleri havana. Evet. Eskiden arkadaşlar bu kıyafet buradan girilmiyordu. Çok farklı kirli giriliyordu değil mi? Bug'lı oluyordu en son. Bunu düzeltmiş Rockstar gibi sağ olsun.
Ha tamam abi, oldu. Oğlum ışınlandık lan.
Oğlum bu niye böyle oluyor? Ha.
Neyse.
Hey, I'm Rico. You the man with the big cojones? Tommy Vercetti, let's go.
Rahmetli Ray Liotta.
Hadi Tommy Vercetti'yiz arkadaşlar, gidelim diyor. Tamam.
Rahmetli Ray Liotta'nın sesini duydunuz.
İnşallah sesimiz gitmez. Bu arada bakmaya gerek yok bir daha, değil mi?
Evet.
Okay, man. Treat her like a woman.
Ray Liotta'nın sesini duydunuz arkadaşlar.
Tamam.
Aynı tıpkı onun sesi.
Çok hızlı gidiyorsun Emir.
It we can.
Yapma.
Radyo kapatıldı, telif yiyeceğiz az daha. O gün de telif yedik arkadaşlar bir ara. Evet, 2 dakika içerisinde tamamla. Eğer tamamlayamazsan ağzına sıçarım demiş. <laughs> Şaka şaka.
Amigo, you're the man, man.
Sen bunu yapmadın ki.
Amigo tamam amigo, sakin ol amigo, yaparız. Bro.
Sakin sakin.
Bu ne oğlum yani, öküz atlayışı gibi la. Şuradan mı döneceğiz? Evet, buradan döneceğiz. Oğlum ben bu oyunu çok karıştırıyorum arkadaşlar ya. Çok karıştırıyorum.
Sakin ol, sakin. Bu niye takılıyor sürekli ya? O kadar
Grafikler arkadaşlar bu. Herkes diyor ki remastered'ı bok gibi diyor. FPS drop diyor. Kardeşim bu oyunun bilgisayarın düşükse o zaman olabilir. Ya da FPS drop olması sebebi çünkü grafiklerden kaynaklanıyor. Çünkü grafikleri low yapsanız bile aynı şekilde oluyor. Çünkü oyunda bir sıkıntı yok. Çünkü grafiklerle hani eski Vice City'ye göre herkes çok iyi diyor ama eski Vice City arkadaşlar bulanık değil mi?
Call yourself a man, man?
Evet, sen oyna da konuşma.
Remastered arkadaşlar şöyle diyeyim arkadaşlar, Remastered'ı sakın eleştirmeyin. Çünkü arkadaşlar Remastered hak ediyor arkadaşlar. Çünkü siz eski Vice City oynadığınız için o çamur yolun görüntüsünde bakın arkadaşlar. İlk önce ona göre konuşun. Hiç arkadaşlar boşuna eleştirmeyin. Diyorlar ki boşuna oynamayın.
Vallahi Denizli çok harika olmuş, ben size söyleyeyim.
Niye bunu böyle boşuna oynamayın diyorlar? Ulan bunun neresini boşuna oynama? Daha bunu oynayın daha iyi yani eski Vice City oynayacağınıza. Diyor ki çocukluğumuzun rezalet oldu. Hiç de bir kere rezalet olmadı. Yeniden canlandı. Bunu kim diyorsa artık parası yetmeyen insan alamamıştır. Bilmiyordur GTA'yı. Değil mi yani?
Dur şimdi, tamam sen bir oyna da kafan karıştı.
Ama siktir edin arkadaşlar. Boş verin. Kimsenin kafaya takmayın.
Evet doğru.
Şimdi şöyle gidelim.
Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenin, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bu böyle olmuş, şöyle olmuş. Biraz takılıyor oyunumuz, kusura bakmayın. Affedin yani, çünkü 4 yıllık bir bilgisayarımız olduğu için. Ama 1000 aboneden sonra her şeyi değiştirmeyi düşünüyoruz yavaş yavaş. Şimdilik böyle diyelim. Dediğim gibi 500 izlenme saati yaparsak 3 ay içerisinde beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Çünkü Ocak, Şubat, Mart ayında biz bastık ona. Biz bastık.
Drop yedi oyun.
Allah Allah. Biz oradan geçtik zaten.
Evet.
Baba. Zaten oradan geçtik abi.
Saçmalığa bakın.
Bir daha yapsana lan suya atla.
Abo saçmalığa görüyorsunuz arkadaşlar değil mi?
Saçmalık bu.
Neyse bir ilerledim bakayım.
Geçtik çünkü ben.
You're a little scaredy kitten, baby boy.
Go cry to your mommy.
Ben çok iyi biliyorum. Geçtik yani. Tam ortasından geçtik. Neresinden geçeceğim?
Bunu biz bence video dışında yapsak olur mu?
Olur.
Arkadaşlar biz bunu video dışında yapacağız. Kusura bakmayın.
Bir daha baştan şey.
Şu muydu?
Hayır, ha orası.
Arkadaşlar yaptık.
Sonunda var ya yaptık.
Kusura bakmayın arkadaşlar, siz göremediniz.
Kaydet. Allah rızası için git kaydet.
Biz bunu kaydedelim arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, siz göremediniz o sahneleri. Önemi yok.
Çünkü çok zorlandık.
Bayağı bir zor. Az önce arkadaşlar GTA'nın bir tane Miami Vice filmi vardı arkadaşlar. Onun müziği çaldı.
Şimdi müzik atıyoruz. YouTube bize telif hakkı veriyor.
Telif yiyor arkadaşlar ya. Çok sıkıntılı. YouTube aslında telif.
Kornayı alsana. Müzik açamıyoruz ki.
Yani arkadaşlar telifsiz müzik yoksa yani
Bu ne lan, kornaya takıldı. Gerçek hayatta da oluyor böyle şeyler.
mesela bir adam öldüğü zaman direksiyonun kafasını geldiği zaman korna çalabilir.
Haram polis. Düşmüş adam görevi çıktı. Bizim şey yapmamız gerekiyor.
Taksi, taksi, çekil, taksi.
Kaydedeceğiz. Ocean View'a gidelim.
Maşallah hiç kasmıyor ya.
Ya da Tommy'nin şeyine gidelim arkadaşlar.
Şu an hiç kasmıyor.
Versetti konağına gidelim, tamam mı?
Olur.
Oradan gidersek zaten görevleri oradan yetişiriz. 3 tane görev var. Düşmüş adamın bir bakalım.
Olur. Arkadaşlar FPS 9'u açtım diye hiç kasmıyor. Arada bir kasmıyor. Çünkü FPS Docker FPS'i yükseltiyor onun yüzünden. Şuradan bir atlayacağız bak. Burada bak arkadaşlar Vice açan buradan atlayan erkek değildir. Değil mi? Erkek değildir.
Atlamayan.
Atlamayan erkek değildir lan.
Atlayan erkek lider olur mu? Oğlum kız olur o zaman.
Atlamayan adam değildir yani, korkaktır.
Atladık bak ne güzel oldu.
Bir şey olmaz.
Polis ölecek. Biz ölmeyeceğiz yani. Kaç.
Ölüm sahnesini izleyelim. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin polis.
Selamünaleyküm polis. Selamünaleyküm polis.
Hadi şuradan git de.
Tamamdır, şuradan Get Harry Fast alayım.
Emir tamam.
Takıldı. Ha, aldık ya aracı. Hadi ver. Teşekkürler.
Kaydet de şunu, oyalanma ya. Çok zibidi gibi oyalanıyorsun ya.
Ya tamam, oyalanmıyorum ki. 2 saat araba yazmakla oynuyorum.
Tamam. Kaydet bir yere.
Eski tuşlar.
Şuradan kaydet. Zibidi gibi oyalanmayalım. Hadi.
Zibidi oyalanmıyoruz. Eski tuşlara alışmışım arkadaşlar. Şuna bakın. Eski tuşlar.
Hayır, bir yerden nereden sıçrayıp atlama. Araba patlıyor benim. O ibne salak yani.
GTA 5'te böyle başımıza bir şey gelmiyor ki arkadaşlar. GTA 5'te en iyisi normal. Bak bu arada benim araba Sabre Turbo. O ise normal Sabre, gördün mü? Arasında farkı.
Evet. Turbo da seninki doğru.
Turbo'da daha hızlı.
Yarış arabası.
GTA San Andreas'ta da vardı glitch.
Tamam. Otelin oraya geldik. Ocean River. Tamam.
Okyanus'a geldik. Park edelim şöyle. Park ücretini almayacak. Bizim otel zaten burası.
Bizim otel değil. Bizim kaldığımız otel. Ocean View otelindeyiz. Şimdi bakalım buradan kaydedelim.
Lan sen neredesin lan pezevenk? Şunu auto save de yapalım. Bir tane daha şöyle confirm dedik.
Empathy Slow onlar kapalı değil mi?
Bir dakika.
100 yere kaydetme de.
Bir tane daha save alacağım bir saniye.
Ya yeter iki tane.
Hayır, save edilmedi, bir dakika.
Nasıl edilmedi? Etti ya sev. Tamam. Sambo Challenge diyor.
Bir şunu burada da var. Hayır hop.
Niye 4-3 tane yere yapıyorsun? O empati slotları kaydetme. Yok hepsini doldur hatta empati. Sakın.
Doldurmam.
Sakın doldurma onu.
Tamam, save aldık arkadaşlar.
3 tane yeter. Doldurma fazla.
Biliyorum. Evet, şu an bekleyeceğiz. Save aldık diye böyle sıkıntı çıktı bize.
Tamam. Şimdi 3 görev var.
Hop!
Düşmüş adama bir gitsene.
Oha! Nasıl düştü lan bu?
Evet, düşmüş adama git.
Tamam, düşmüş adımız ya. Ya bu arada motorun refleksine bak ya.
Bu Rockstar YouTube yüzünden yemin ederim GTA Vice City'nin şarkılarını dinleyemiyoruz.
Aynen öyle. Motorun refleksini görüyorsunuz arkadaşlar, bakın.
Şimdi ne şarkı açalım size?
Böyle çıkıyor. Michael Jackson yoktur arkadaşlar. Çünkü rahmetli Michael Jackson telif yenmiş o. Polis mi geldi zannettim. Ben de öyle zannettim. Bu yollardan gitmeyin. Bu yollar kırık zaten. <laughs> Bug'ı.
Yo, hepsi aynı yapıyor. Hepsi bug'a giriyor. Şimdi.
Grafik. Bu drop yiyor arkadaşlar.
Evet, drop yiyor.
Sizleri yiyebilir bazı bilgisayarlarda. Yüksek olanlar.
İnşallah sesimiz gitmemiştir.
Amin. Evet, şuradan gidelim. Hop.
Yoksa videoyu boşa çekmiş olur.
Aha.
Son bir kez baksana.
Bakayım ses var mı bakayım.
Vallahi ben sinir gıcık.
Ses.
Ha var.
Ses var mı? Var.
Var.
Okay that. <laughs> Evet Tommy, motor nasıl gidiyor Tommy? Kas taksiydin keşke. Keşke
Kornaya bas. Azıcık müzik aç kapat. Bir şey olmaz hemen.
telif yenir ama ufakta ya. Ulan ufakta görüyor YouTube.
Allah'ım YouTube'u da var.
YouTube'da arkadaşlar ufak bir şekilde.
Radyonun sesini kıs öyle aç.
İyi tamam, hadi öyle yapayım, getir.
Derviş öyle dedi.
Müzik. Tamam, böyle yapayım.
Tamam duymaz kimse zaten.
Arkadaşlarımız öyle dedi. Ha, flash yapayım açayım. Buralar.
Bu ne lan?
Abi ben nereye geldim? Ben nereye geldim arkadaşlar? Haberiniz var mı?
He, kayalık zemine geldin ha.
Arkadaşlar ben GTA 5'e mi gidiyorum yoksa introyu dünya mı değişiyor?
Introya dünya değişti bizimki. Bir görev daha yapalım. İki görevlerle yapacağız arkadaşlar. Tamam mı?
Ha, düzeldi böyle.
Her videoda iki görev olsun. Ha, kısa görevler olduğu zaman 3 tane. Uzun görevler olduğu zaman 2 tane.
Aynen öyle.
Bir videoda iki görev yeter. Çünkü fazla izlemiyorsunuz hani. Çünkü 30 dakikalık yapıyoruz. 40 dakikalık. Hepinizin canı sıkılıyor. Ben biliyorum hani bu çok sıkıcı bir video diyorsunuz ama
Arkadaşlar bu video bittiği zaman ne olur bol bol abone olun. Sürpriz video daha gelecek.
evet, GTA Vice City'yi bitireceğiz. Bakın 40, kaç video attım GTA Vice City'de. Bu artık 8. video olacak. 47 izlenim var ya. Son 12 ay içinde yükseltin arkadaşlar.
Arkadaşlar yükseltin. Yükseltin arkadaşlar.
Ben 133-134 tane video var. Emek veriyorum ben videolara. Bakın siz izlemiyorsunuz. Öyle ha o deyip geçiyorsunuz abone. Onu yapmayın. Gözünü seveyim. Sizin de başınıza gelse siz de üzülürsünüz. Hani bu kadar video atmışım kardeşim niye az kişi izlemiyor? Siz de üzülürsünüz. Ya diyorum ki şöyle bir şey var. 47 izlenme az. Gerçekten son 12 ayda 47 izlenim az. Ocak, Şubat, Mart ayında ben bak bu 3 ay içerisinde bu Ocak, Şubat, Mart 2022 yılında 186 idi benim izleme saatim. 4000 saat içinde 186 idi. Şimdi 47'ye düştü. Bir ay önce 45'ti, şimdi 47 arkadaşlar. Temmuz'dan bu yana, Ağustos, Temmuz'dan bu yana gerçekten 2,5, 1,5 ay sonra ben böyle düştüm yani. Anam bu ne?
Karlı yere geldik. Tommy görüyorsan evet de.
Dur düzelecek, dur düzelecek.
Burayı bir izleyelim bu sahneleri.
Düşmüş adam.
Hep sahnelere geçiyoruz ya.
Yok geçmeyeceğiz. Bunu seyredeceğiz bunu arkadaşlar. Ha, büyücü teyzeye geldik.
Burak ne diyordu? Boş verin arkadaşlar. Burak oyununu da biliyorsunuz arkadaşlar.
Gıcıklı teyze.
Gıcık da teyze. Ya bu arada arkadaşlar Burak oyunu çok kabahat etmiş. 2022 Vice'de çekiyorsan niye Definitive Edition yok?
Evet niye yok?
Ah Burak oyunu ah.
Hadi açıl artık ya.
Eski Burak oyunda bakın, yeni Burak oyunda bakın.
Tamam bizim bilgisayarımızın süper fonksiyonu yok ama gene de bu oyunu oynamayı seviyoruz biz.
Zaten arkadaşlar bizim bilgisayarın ekran kartı AMD Radeon 8500 yani ne? Vegas olsa da hadi neyse değil mi?
Aa ses gitti. Dur. Düzelir.
You Master dedi. Bu arada Türkçe alt yazı ekleyeceğiz. Söz veriyoruz.
Şöyle escape'a bas bir daha çık. Tamam.
Arkadaşlar bu arada teyze ballaslara benziyor. Bunu değiştirmişler. Sarıydı bu.
Bir daha baştan başladı.
Come in, my dear, and rest your soul.
Arkadaşlar.
Evet sarıydı, kıyafeti mor olmuş.
You must be the big bad man my granddaddy been chatting about.
Ballas teyze olmuş resmen ya. Ballaslara benzemiş.
Ha Ballas çetesi.
Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you.
Kübalıların yerine yok pardon Haiti'lerin çetelilerin yerine Ballas olmuş.
Now, we are dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes.
Ballas teyze ne haber?
I got a message to come here.
Bize bir şey veriyor.
Çay
Buradan
Can you hear them?
veriyor.
diyor mesaj geldi diyor.
Çay veriyor zaten.
Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think? Now you do old Auntie Pulea Turner, maybe she help you.
Anam bu ne biçim oturuş ya. Çoraba bak yarabbim.
Maybe she can give you a little juju after
Şu arada o detayı fark ettiniz mi arkadaşlar? Siz
Bir şey
all of this.
fark ettiniz.
gözükmüyor ki kadının çenesi.
Give you some magic to The lawman the stink eye.
Bu arada bitki çayı verdi ona.
Look, this is all very, give me what?
Evet, Tommy içsin. Arkadaşlar Tommy Vercetti çok güzel.
Dur dur.
I think I got the wrong address.
Give me these things, Tommy.
İç bunu diyor.
The nasty proud foo-foos. Been making my boys kick their heads. Now they told the policeman where me been stashing my powders. They think it drugs. Them stupid. Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Poulet.
Aferin sana Tommy.
Yeah, sure.
Tommy'ye bir şey oldu arkadaşlar. İçine bir şey attı bu. Büyücü teyze çünkü.
Zavallım Tommy. Tommy Vercetti de öldü. Ray Liotta de öldü. Seslendiren.
Oğlum Tommy'nin kafası doğru. Kafası karıştı ya. Haiti'lere yardım ediyor. Şimdi Kübalılara yardım ediyor. Haiti'lere yardım ediyoruz arkadaşlar. Kübalılara bitti. Bunlar Haitili çete. Ne yapacağız abi? Sarıya git.
Çatıya mı çıkacağız?
Sarı, o sarı maksın çıkmış bak. Oraya bir git abi, çatıya çıkacaksın. Orada onları vurup sıkacaksın. Ben anladım diyor.
Yok lan, çanta matı mı toplayacağız abi?
Hayır ya, çanta toplama göre.
Eğer çanta toplama olursa var ya sıçtık hepimiz.
Oğlum zor görevler veriyor şu kadın ya. Bir tane kadınlar var. Dur bakayım o. Aa, oradaki pislik kadınlar. Dur dur. Dur dur, in in aşağı, in in in. Oradaki kadınlar manyak çıktı. Onların ellerinde Nutter Toast yaz oğlum.
Var. Ama az var, bir dakika. Nutter, Tlos. Ben mi yazayım?
Helikopter gelecek ya, onu patlatacaksın galiba. Bilmiyorum ki. Tamam tamam, oldu oldu tamam.
Alayınıza gelin o zaman hadi. Alayınıza gelin hadi.
Silah değiştirme oğlum oğlum, değil o, değil değil. Nutter Toast. Heh. Tamam, başka basma. Orada değil ya.
Buradan gireceğiz o zaman. Oğlum.
Oğlum kadınlar var.
Yok lan. Oğlum bu kadın görevi değil ki, burada çanta var.
O kadın görevde çıkarsa vallahi ben korkarım. Gene sen silah yaz.
Üst katta bir şey var. Bir dakika lan, nereden çıkacağız ha? Arkadaşlar kadın görevi değil, ben bunu biliyorum.
Merdiven var. Ha değil tamam. O kadınlar vardı ya, manyak kadınlar.
Korktunuz abi. O sonraki görev.
Kaç. Bir şey oldu. Vallahi.
Yarrağı yedik. Siktir. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım abi. Ben bir şey yapmadım. Ben... Hayır abi, ben masum insanım. Bir şey yapmadım abi.
Motora bin, motora bin, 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 Allah belanı vermesin.
Sakın abi.
Bin, bin, bin.
Sakın abi, ben bir şey yapmadım abi. Hayır hayır, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Tamam gelmiyor gelmiyor. Tamam.
Lütfen lütfen, ben bir şey yapmadım.
Tamam tamam. Panik yapıyoruz ya. Vallahi boşuna boşuna.
Ver şunu. Oğlum siz nereden çıktınız lan?
Emir oyalanmasana.
Oyalanmıyorum.
Yıldızı mı alacaksın?
Evet.
Gözünü sevdiğimin niye oyalanıyorsun?
Oyalanmıyorum arkadaşlar. Oyalanmıyorum.
Araba bin, araba, o motora binseydin ya.
Ha, araba var burada. Arkadaşlar ablam diyor ki oyalanıyorsun diyor. Oyalanmıyorum arkadaşlar. Yıldız bulmaya çalışıyorum.
Süre var, görmüyor musun?
Biliyorum.
Ya bir siktir gidin polis ya. Bir siktir git. Siktir git polis. Şöyle bir döneyim.
Ya ben Lima Alon yazayım. Sen oraya gidemeyeceğim. Dur.
Yaz.
Tamam geç.
Nihayet ya.
Ama bitti süren yani. Geçemez. Oyalanma bak orada motora biniyor sanki sen yıldıza koşuyorsun. Orada motora bin motora. Adam seni orada paket ediyor ya.
Biliyorum da orada motoru nasıl bir adam orada düşürdüğü zaman ne bok yiyeceğim. O da doğru var.
Bak.
Bu süre bitmez.
Çabuk in. Çabuk.
Şimdi yaz şimdi. Şimdi.
Kendi vurdu araba.
Lastik patladı. Lastik patladı bir saniye. Lastik patladı.
Aspirin yazsana.
Nihayet düzeldi tamam.
Ha. Bu biraz kafa çalışması gerekecek.
Şöyle bir saniye arabaya. Biliyorum yani kafa çalışıyor da rastgele hızlı yazıyorum yine.
Oğlum bak yıldızın bir daha peşine koşma. Sen motora iniyor yıldıza koşuyorsun.
Oğlum adam orada paket edersin ne yapacak? Değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Orada adam ateş etti diyelim adam ne yapacağız? Öleceğiz.
Tamam yapacak bir şey yok tamam.
Yapacak çare bir şey yok yani.
Ne biçim görev bu da anasını satayım. Böyle boktan görev oldu. Git bunu kaydet.
Bunu arkadaşlar Burak oyunda çok zorlanmış ya.
Bu son görev. Aynen. Son görev bu. Bir dahaki sefere yeni görevlerle karşınızda olacağız.
Teyze artık benim başımdan siktir olup gidersen yeter ama.
Artık git bunu da kaydet hadi. Hadi bunu da kaydediyoruz arkadaşlar. Biraz eğlenceli görev olsun.
Oğlum ehliyeti babam mı verdi? Kasaptan mı aldın? Teyzeden mi aldın ya? Geri zekalı mıdır nedir ya? Değil mi yani? Yol şoförü mü, pırıstır şoförü mü belli değil ya.
Korkuyoruz abi biz.
Yo arkadaşlar yemin ederim bu Vice City'deki sürüşler agresif sürüşler yemin ederim ya. San Andreas oynarken adam sizin arkanızdan vuruyor, önünden çıkıyor ya. Hadi tamam GTA 5'te NPC'leri biliyoruz.
Oğlum bir daha öyle hızlı koşma. O süre var orada. Sen o süre...
Biliyorum. Panik yaptık Feraycığım yani.
Öyle koşarsan süre biter.
Burak da öyle yaptı yanlışlıkla. Ne oldu?
Bak
L shift ne lan? Abi shift ne? L shift ne arkadaşlar?
Basma bir şey.
Ha anladım ben. Bu şeyleri kontrol ediyor. Tamam bu L shift'i biliyorum ben.
Neyse o şimdi ben oraya gittiğimiz zaman oyunu kaydedecek zaten. Sıkıntı yok. Böyle olduğuna bakmayın siz. Bizim videolarda böyle çeker.
Döndür abi döndür döndür.
Yeni bilgisayar almamız için arkadaşlar siz benim kanalıma destek olun. Ben para kazanayım o zaman alacağım.
Öyle yapın arkadaşlar çünkü.
Çünkü ben bir küçük kanalım biliyorsunuz.
Yavaş. Arkadaşlar indirme videoları da gelecek arkadaşlar. Oyunlar nasıl indirildi diye. Hatta bak kendi kanalımı çekeceğim arkadaşlar. Oradan izleyip bakabilirsiniz değil mi?
Kendi kanalın ismi neydi?
Ben açıklama linkini koyacağım arkadaşlar size. Evet şuradan gidelim. Ya bu yollar da arkadaşlar şey gibi olmuş ya. Neydi onun ismi ya? Şeye mi geçiş yapıyoruz biz? Yani GTA Vice City'nin 2001 versiyonu benzemiş değil mi?
PlayStation 1'de oynuyoruz yani arkadaş.
Aynen yani PlayStation 5'te arkadaşlar bu oyun kasmış sebebi neden bilinmiyor ama PlayStation 5 çünkü kasan bir şey. 4'te hadi neyse PlayStation 4'te CD'si arkadaşlar bu 700 lira ya değil mi?
Dur düzelir belki inşallah.
Merdiveni gördüysek düzelir. Lan ha.
Ha, düzeldi.
Evet Tommy, yıllardan beri cinnet çıkarttın bizi. Artık büyücü teyzeye gitmemize son vereceğiz değil mi ileride?
Tabii ileriki bölümlerde yapacağız.
Ve o lanet helikopter görevi de var.
Oh.
O sıçtık onda.
Neyse arkada arkaya bak bakayım.
Arkayı mı?
Tamam düzelmiş. Tamam gir, kaydet.
Şuraya bir...
Şurada bir şey daha söyleyeceğim. Emir üstte kaydetmedim. Hı.
Tamam.
Tamam. Evet dur.
Düzelsin bir dakika. Tekrar açayım. Tamam.
Evet, buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike'a basabilirsiniz. Bir sonraki GTA videoda görüşmek üzere.
Yoksa
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu izleyin. 10 like gelirse sevinirim arkadaşlar. Bay bay.